Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bagaj nasıl takılır onu öğreteceğim. Bu arabaya geliyorsunuz. Ön tampon 2G seçip guardiyanı açıyorsunuz.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına.
Bir yazık olarak aratıyorsunuz.
Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri, hani falan.
3 tamponu seçip bu sefer 2 olarak aratıyorsunuz.
Nişantaşı University kata. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Son olarak 4 tamponu seçip 3 olarak aratıyorsunuz.
Dedim uzatma bebek yat aşağı.
Şimdi istediğiniz arabaya gidip
Baş aşağı. İnan bana
bu gösterdiğim eklentiyi seçiyorsunuz.
yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein don.
Bagajın rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Gel beni kontrol et.
Guardian'ı açıp kaleme basın ve 6 yazın ve satın alın.
Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı.
Başka arabaya gidin ve aynı arabaya geri dönün ve bagajınız olmuştur, hayırlı olsun.
Dedin düşmemi ama kestim bol sıfır
Arkadaşlar, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Sıkıntı patlar.